Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tuna Kaya. Bu videomda Haziran ayında seçtiğim favori hisseleri, Haziran ayında Borsa İstanbul ne olur ve Borsa İstanbul'un teknik analizini yapacağım. İlk konumuz Haziran'da Borsa İstanbul ne olur? Değerli arkadaşlar, salgın ile kapanan dünya geçen hafta açılmaya başladı. Bu yıl başında gelişmekte olan ülkelerden yüz milyar dolar sermaye çıkışı olmuştu. Türkiye'de bu miktar on milyar doların üzerinde. Geçen hafta itibariyle risk iştahının artması sonucunda gelişmekte olan ülkelere bir miktar sermaye girişi oldu. Ancak Arjantin, Brezilya ve Türkiye kırılgan özelliği ile buradan ilk etapta faydalanamıyor. Eğer sermaye akımları hızlanırsa Türkiye'de bundan nasiplenebilir. Neden mi? Çünkü dolar bazında Borsa İstanbul gerçekten çok ucuz, bir nokta beş sent civarında oldukça düşük görünüyor. Yine dünya borsalarında kayıpların önemli bir kısmı alındı. Yani dünya borsalarında bir doyum oluştu gibi. Yine Amerika Birleşik Devletleri'nde sıfır faiz var. Avrupa Birliği ülkelerinde eksi faiz var. Japonya'da eksi faiz var. İngiltere'de eksi faiz var. Yani risk iştahı yükselirse gelişmekte olan ülkelerin borsalarına korkunç paralar akabilir. Dünya genelinde yüz otuz trilyon dolara aşkın bir para üretildi. Deli bir para. Bu paraların yüzde yirmisi dışarı çıksa iki yüz milyar doları aşkın bir para demek. Bunun sadece yüzde beşi Türkiye'ye gelirse iki bin yirmi yılı için söylüyorum on milyar dolar demektir. Bu para da borsa üzerinde oldukça etkili olur değerli arkadaşlar. Hani dedik ya Türkiye kırılgan. Neden? Çünkü döviz cinsi borcu Türkiye'nin yüksek. iki bin yirmi yılı için kısa süreli yüz yetmiş milyar dolar borcu bulunuyor. Yine turizm gelirlerinin salgınla düşmesi yirmi milyar dolarlık bir kayba neden oldu. Salgın etkisi ile ekonominin yıpranması, iki bin on sekiz yılı kur şoku ve iki bin on dokuz yılındaki reel sektör krizi ile Türkiye'de bir ekonomik kriz söz konusu idi. Bu yıl salgının da eklenmesiyle Türkiye ekonomisi oldukça yıprandı. Yine bütçe açığı yüz kırk milyar dolara geldi. Kısa dönemli acil sermaye ihtiyacının artması, Merkez Bankası, Bankacılık Denetleme ve Düzenleme Kurulu gibi kuruluşların özerkliğini kaybettiğine dair iddialar Türkiye ekonomisini kırılgan yapıyor. Bu da Türkiye ekonomisine yabancı sermaye girişinde yabancıların daha dikkatli olmalarına neden oluyor. Önümüzdeki süreçte eğer Türkiye'de ekonomik anlamda önemli reformlar yapılırsa, yani yapısal reformlar yapılırsa Türkiye'ye sermaye girişi hızlanabilir. Bu yapısal reformlarla beraber Türkiye'nin risk primi de düşer. Türkiye'nin dışarıdan sermaye bulması da kolaylaşabilir. Şimdi gelelim Haziran ayı için seçtiğim favori hisselere. Öncelikle şunu belirteyim. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Sizin yatırımlarınızla çelişki oluşturabilir. Sadece bilgi amaçlı olarak kullanabilirsiniz. Bankacılık sektöründe öne çıkan hisselere bakalım. İlk beş hissemiz Vakıfbank, Akbank, Garanti Bankası, Halkbank ve Yapı Kredi Bankası dikkat çekiyor. Yine holdinglerden Sabancı Holding ve Koç Holding dikkat çekiyor. Sanayi hisselerinden Tüpraş, Tekfen, Soda, Anadolu Efes ve Kordsa Tekstil dikkati çekiyor. Son olarak yatırım kuruluşları tarafından en çok önerilen hisselere toplu şekilde baktığımızda Akbank, Aksigorta, Garanti Bankası, Koza ve Turkcell dikkati çekiyor. Hemen Borsa İstanbul'un teknik analizine bakalım. Değerli arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Borsa İstanbul bu kanal içerisindeki hareketini sürdürüyor. En son seksen bir bin dokuz yüz seviyesine kadar sert bir şekilde düşmüştü. Daha sonra görmüş olduğunuz gibi iki ay içerisinde kendisini hızlı bir şekilde toparlayarak bu kanalımızın içerisine girdi. Baktığımızda bu yükselen kanalımızın direnç seviyesi görmüş olduğunuz gibi yüz yedi bin seviyesi. yüz yedi bin seviyesi önemli bir direnç olarak karşımızda bulunuyor. yüz yedi bin seviyesi yukarı doğru aşılırsa hareket daha da sertleşebilir. Bir haftalık grafik üzerinde bakıyoruz. Borsa İstanbul haftalık grafiğinde bu kanal dahilindeki hareketini sürdürüyordu. Salgın ile beraber sert bir düşüş oluştu. Düşüşten sonra görmüş olduğunuz bu trend çizgisi dahilindeki hareket sürüyor. Baktığımızda bu kanalımızın içerisine tekrar girmiş bulunuyor ve bu kanalımızın taban seviyesi yüz dört bin dört yüz seviyesi. yüz dört bin dört yüz seviyesinin üzerinde kalması oldukça önemli değerli arkadaşlar. Yine bu yeni yükselen trend çizgimizin üzerindeki hareketin devam etmesi durumunda yüz dört bin yüz elli dokuz seviyesi de önemli bir destek olacaktır Borsa İstanbul'da. Haftalık kanalımızın orta bandı Haziran ayı içerisinde borsalardaki yükseliş hareketi sürerse test edilebilir. Bu seviyede görmüş olduğunuz gibi yüz on yedi bin seviyesi değerli arkadaşlar. Önümüzdeki süreçte yüz on yedi bin seviyesi önemli bir direnç olarak karşımızda bulunuyor. Eğer borsada bir sert düzeltme hareketi yaşanırsa şu görmüş olduğunuz önemli trend çizgimiz var. Bu trend çizgimizin destek seviyesi doksan yedi bin dokuz yüz seviyesi.
Borsa İstanbul'u dolar kuru ile kıyaslayalım. Şu görmüş olduğunuz mavi çizgi Borsa İstanbul, kırmızı çizgi ise dolar T L kuru. Bu haftalık grafikte Borsa İstanbul yukarı yönlü hareketini sürdürürken dolar T L kurunda da bir aşağı yönlü düzeltme olmuş durumda. Daha önceki haftalarda dolar kuru yukarı yönlü çıkarken Borsa İstanbul'un da yukarı yönlü çıkış sergilediğini görüyoruz. Borsa İstanbul'da yabancı sermaye çıkışı olmasına rağmen çıkış sürdü. Kamunun borsayı çok önemsemesi ve burada yerli sermayenin katkıları ile borsadaki yükseliş sürdü dolar kurunun çıkışına rağmen. Yine görmüş olduğunuz gibi Borsa İstanbul dolar bazında bir nokta beş sent seviyesinde bulunuyor. Bu da oldukça düşük bir seviye. iki bin on sekiz yılının başlarında üç nokta bir sent seviyesinde bulunuyordu. Görmüş olduğunuz gibi geçen süreçte dolar bazında Borsa İstanbul yüzde elli değer kaybetmiş durumda. Yine bir günlük grafik üzerinde yapmış olduğum Fibonacci çalışmasında baktığımızda yüz üç bin seviyesi önemli bir destek işlevi görüyor. Onun da altında doksan sekiz bin iki yüz seviyesi önemli bir destek. Yine yukarıda yüz sekiz bin seviyesi önemli bir direnç. Eğer burası Haziran ayında aşılırsa yukarıda yüz on beş bin direnci bulunuyor. Şöyle dört saatlik grafik üzerinde biraz daha ayrıntılı bakalım. Görmüş olduğunuz gibi Borsa İstanbul salgın ile beraber sert düştükten sonra bu seviyeden hızlı bir şekilde toparlandı ve bu kanal içerisindeki hareketini sürdürdü. Burada kanal dışına çıktı, küçük bir düzeltme oluştu ancak tekrar görmüş olduğunuz gibi dar kanalı içerisindeki hareketini sürdürüyor. Baktığımızda bu kanal içerisindeki hareketin sürmesi durumunda destek seviyemiz yüz beş bin seviyesi ilk desteğimiz. Yukarıda ise kanalımızın direnç seviyesi yüz sekiz bin seviyesi olarak görülüyor. Aşağıda destek seviyelerine baktığımızda yüz iki bin seviyesi ilk desteğimiz. Onun altında doksan sekiz bin sekiz yüz elli beş desteği bulunuyor. Onun da altında doksan altı bin dokuz yüz seviyesi önemli bir destek. Yukarıda direnç seviyelerine baktığımızda ilk direncimiz yüz altı bin sekiz yüz seviyesi, onun üzerinde yüz on bin seviyesi, daha da yukarıda yüz on üç bin seviyesi önemli bir direnç olarak gözüküyor. Yine bir günlük grafik üzerinde görmüş olduğunuz gibi paraboliklerde Borsa İstanbul yukarı yönlü hareketini devam ettiriyor. Ve yine günlük grafikte görmüş olduğunuz gibi dokuz günlük hareketli ortalamanın üzerindeki harekette sürüyor. Haftalık grafik üzerinde baktığımızda indikatörlerimizden Fisher indikatörü al sinyali üretmeye devam ediyor. S M I osilatöründe yukarı yönlü hareket sürüyor ve burada sinyal çizgileri sıfır seviyesinin üzerine çıkmak üzere ve histogram çizgileri de görmüş olduğunuz gibi sıfır seviyesinin üzerinde bulunuyor. Stokastik R S I'da yukarı yönlü hareket devam ediyor. R S I'da görmüş olduğunuz gibi trend yukarı yönlü ve M A C D'de de yukarı yönlü hareket devam ediyor. Buradan M A C D'de görmüş olduğunuz gibi sinyal çizgileri henüz sıfır seviyesinin altında bulunuyor. Ancak histogram çizgileri sıfır seviyesinin üzerinde bulunuyor.
Bir günlük grafik üzerinde baktığımızda burada super trendde A sinyali oluşmuş. Görmüş olduğunuz gibi A sinyali devam ediyor. İndikatörlerimiz genel olarak A sinyali üretiyor. Toparlayacak olursak Haziran ayı dünya ekonomisi açısından oldukça önemli. Bu pandeminin etkilerinin kırılıp kırılmadığı ve dünya ekonomisinin açılmasında tekrar yeni bir krizin oluşup oluşmayacağı yönünde önemli olacak Haziran ayı. Çünkü ekonomiler açılmaya başladı, gevşemeler oluştu ve insanlar daha çok hayatın içerisine karışacak. Burada eğer salgın tekrar yayılırsa yeni bir kapanma da oluşabilir. Bu yönüyle Haziran ve Temmuz ayları kritik eşikte olacak. Dünya ekonomisinde risk iştahı artarsa gelişmekte olan ülkelere önemli miktarda bir para girişi olabilir. Türkiye ekonomide önemli yapısal kararlar alırsa Türkiye'ye de bu sermaye girişi olabilir. Bu durumda borsalarda Haziran ayında yukarı yönlü hareket hızlanabilir. Bu yönüyle Haziran ayında benim genel beklentim dünya borsaları ve Türkiye borsasında yukarı yönlü hareketin devam edeceği noktasında. Değerli arkadaşlar, bizi Twitter üzerinde de takip etmeyi unutmayın. Burada yapmış olduğum grafik çalışmalarını paylaşıyorum. Önemli haberleri ve anlık bilgi ve haberleri paylaşıyorum. Takipte kalmanız faydanıza olacaktır. Yine Instagram'ı çok kullandığınızı biliyorum ve sık kullanıyorsunuz. Bu yönüyle Instagram'ı da aktif olarak kullanıyorum. Burada da yapmış olduğum çalışmalar burada anlık olarak yayınlanıyor. Instagram'ı da takip etmeniz yine faydanıza olacaktır. Bir Dünya Yatırım YouTube kanalımızda çok sayıda yatırım aracı hakkında teknik ve temel analiz yapıyoruz. Yatırımcılara özgün, özgür ve tarafsız haberler sağlıyoruz. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim ziline basmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Bol kazançlar. Hoşça kalın.